Buhari ve Müslim'de Hazreti Mehdi. Mehdi inancını kabul etmeyen ve bu inancın kabulüne itiraz eden bazı şahısların temel dayanaklarından biri, Mehdi aleyhisselamla ilgili hadislerin Buhari ve Müslim'in sahihlerinde rivayet edilmediği iddiasıdır. Bizler onların bu takındıkları yanlış tavırlarına ve tutumlarına bakarak konumuz olan Mehdi aleyhisselamla ilgili hadislerin Buhari ve Müslim'de var olduğunu izahtan rücu edecek değiliz. Evvelce şunu belirtelim ki, Buhari ve Müslim'in sahihlerinin ittifakla rivayet ettikleri hadisler bizler için ikinci derecede delildir. Alimler arasında genel kabulde budur. Buhari ve Müslim'in sahihlerini ayrı ayrı derece sırasına koyarsak, Buhari, Müslim'in sahihinden önce gelir. Bu değerlendirme onların hadis rivayet ederken sergiledikleri titizlik ve rivayet kriterlerinin sağlamlığından kaynaklanmaktadır. Bu konuda şüphenin başını çekenlerden biri de Reşit Rıza'dır. Reşit Rıza bu konuda şu tezini savunur. Şeyhayn yani Buhari ve Müslim onun rivayetlerinden hiçbirine itimat etmemişlerdir. Buhari ve Müslim'in Mehdi aleyhisselamla ilgili hadisleri rivayet etmemesinin sebebi, onlara göre bu rivayetlerin mahiyetinin Buhari ve Müslim'in rivayet şartlarına uymamasıdır. Bu yaklaşım tarzı doğru değildir. Buna birkaç noktada cevap verelim. Buhari ve Müslim tüm sahih hadislere ulaşmıştır denilemez. Onların ulaşamadığı binlerce sahih hadis vardır. Buhari ve Müslim'in almayıp diğer hadis kitaplarında hadis imamları tarafından nakledilen binlerce sahih hadisler ve onlarca mütevatir hadisler vardır. Bu konuda itiraz edenlerin yaklaşımlarına göre Buhari ve Müslim'in nakledemediği ve ulaşamadığı için rivayet edemediği hadislere şüpheyle bakmak gerekir ki bu küllen yanlıştır. Müçtehitlerin ve büyük allamelerin itibar edip kendileriyle istidlal yani delil kabul etmek ettikleri yani fıkıh ve akaid konularında delil olarak kullandıkları yüzlerce hadis vardır ki bunlardan bazısı Buhari ve Müslim'de rivayet edilmemiştir. Mehdi aleyhisselamla alakalı hadislere art bir tavır olmaksızın bakanlar göreceklerdir ki bu konuda bazı hadislerin Buhari ve Müslim'de rivayet edildiği gün gibi açıktır. Ancak bu hadisler diğer rivayetlerde olduğu gibi açıkça Mehdi ismiyle rivayet edilmemiş, Mehdi aleyhisselamın vasıflarından ve vazifelerinden bir kısmı sıralanarak ona işaret edilmiştir.
Muhaddisler de Buhari ve Müslim'deki konuyla alakalı hadislerini böyle anlamışlar ve belirtilen hadislerin Mehdi aleyhisselamla alakalı olduğunu vurgulamışlardır. Buhari ve Müslim'de Mehdi aleyhisselamla ilgili hadisler şunlardır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Meryem oğlu İsa aleyhisselam indiğinde siz nasıl olacaksınız bilir misiniz? O indiğinde imamınız sizdendir. Buhari'den naklettiğimiz bu hadisi şerifte görüldüğü üzere İsa aleyhisselam geldiğinde Müslümanlara imamlık edileceğinden bahsedilmektedir. Bu imamlık Kur'an ve sünnetin o dönemde layığıyla örnek alınması olarak yorumlandığı gibi buradaki asıl olan mana bu imamlık vazifesini yapacak olanın bir kişi ve şahıs olacağıdır. Bu konuda Müslim'in başka bir rivayeti şöyledir. Cabir bin Abdillah radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu işittim. Kıyamete kadar ümmetimden hak üzerine savaşan bir topluluk hiç eksik olmaz. Sonra Meryem oğlu İsa aleyhisselam iner. Onların emirleri gel, buyur, bizlere namaz kıldır der. O da hayır, çünkü sizin bazınız bazınıza Allah'ın bu ümmete bir ikramı olarak emirsiniz der. Bu hadisin bir başka rivayeti şöyledir. İmran bin Husayn radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. İsa bin Meryem aleyhissalatu vesselamın sabah şafağının attığı anda Beyt-i Makdis'e, Mescid-i Aksa'ya ineceği vakte kadar bu ümmetin içinde hak üzere savaşan bir topluluk mutlaka bulunur. İsa aleyhisselam Mehdi aleyhisselamın yanına iner. Kendisine ey Allah'ın nebisi, geçip bize namaz kıldırınız denilir. O da bu ümmetin bazıları diğer bazısı için emirdirler diye buyurur. Müslim'in bu rivayeti yukarıdaki hadisi şerifi açıklamaktadır. Görüldüğü üzere İsa aleyhisselam indiğinde müminlerin emiriyle İsa aleyhisselam arasında bir konuşma geçer. Bu konuşmanın neticesinde imamlığa emir olan kişinin geçmesi daha uygun görülür. Peki bu emir kimdir? Adı nedir? Gerçekten de Mehdi aleyhisselamla bu emirin bir alakası var mıdır? İşte bu emirin bize kim olduğunu açık bir şekilde gösteren rivayetler.
Cabir radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Meryem oğlu İsa aleyhisselam indiğinde onların emiri Mehdi aleyhisselam İsa aleyhisselama hitaben şöyle der: Gel buyur, bize namaz kıldır. O da hayır, onların bazıları bazılarına Allah'ın bu ümmete verdiği bir ikramla emirdirler diye cevap verir. Ebu Nadır radıyallahu anh anlatıyor. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın yanında oturuyorduk. Buyurdu ki, Iraklılara ne bir kafiz ve ne de bir dirhem toplanmaması yakındır. Bu gelirlerin engellenmesi nereden olacak diye soruldu. Acemler tarafından olacak. Onlar bu gelirlere mani olacaklar dedi. Sonra şöyle buyurdu. Şamlılara da hiçbir dinar ve müd toplanmama zamanı yakındır. Bu nereden olacak diye sordular. Rum tarafından olacak diye buyurdu. Sonra bir an sustu ve Resulullah şöyle buyurduğunu rivayet etti. Ümmetimin sonunda bir halife gelecek, malı adaletle saymadan tam bir şekilde dağıtacak. Ravi Ebi Nadra ve Ebul Ala'ya o halifenin Ömer bin Abdülaziz olup olmadığını sorduğunda hayır diye cevap almıştır. Ümmü Seleme radıyallahu anhadan rivayetle Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kabe'ye bir sığınıcı sığınır. Sığınan kişinin üzerine bir birlik gönderilecek. Birlik belirtilen yerden El Beyda'ya gelince oraya batırılacaklar. Ben, ya Resulallah, onu kerih gören, kerih görerek bu sefere katılmak zorunda olan ne olacak diye sordum. Buyurdu ki, o da onlarla beraber oraya batırılacak. Ancak o kerih gören kıyamet gününde niyeti üzerine diriltilecek. Ebu Cafer, burası Medine'nin çölüdür demiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Rumlar Amak veya Dabik'e varmadıkça kıyamet kopmaz. Onlara karşı Medine'den o zamanki yeryüzü halkının hayırlılarının oluşturduğu bir ordu çıkar. Bunlar Rumların karşısında saf tutunca Rumlar bizim adamlarımızı esir edenlerle bizim aramızdan çekilin, onlara karşı savaşalım derler. Müslümanlar da hayır vallahi kardeşlerimizle sizin aranızdan nasıl çekiliriz derler. Ve Müslüman topluluk onlara, Rumlara karşı savaşırlar. Bunların Müslümanların safındakilerin üçte biri dağılır. Allah bunların tevbelerini asla kabul etmez. Üçte biri öldürülür. Bunlar Allah'ın katında şehitlerin en üstünleri olurlar.
Geriye kalan üçte biri ise fethi gerçekleştirir. Bunlar asla fitneye düşmezler. Bunlar İstanbul'u fethederler. Kılıçlarını bir zeytin dalına asmış, ganimetleri aralarında pay ederken şeytan geride bıraktığınız ailelerinize Mesih-i Deccal musallat oldu diye bağırır. Bu haber üzerine çıkıp bakarlar ki bu batıl bir haberdir. Şam yöresine geldiklerinde Deccal çıkar. Onlar Deccal'e karşı savaş hazırlığı yaparken ve kılıçlarını bilerlerken namaza dururlar. Bu namaz sırasında İsa bin Meryem aleyhissalatu vesselam iner. İsa aleyhisselam onlara imamlık eder. Allah'ın düşmanı Deccal onu gördüğünde tuzun suda eridiği gibi erir. Şayet Mesih aleyhissalatu vesselam onu kendi haline bırakacak olsa ölünceye kadar eriyip gider. Ancak Allah İsa aleyhisselamın eliyle onun canını alır. Onlara Hazreti İsa aleyhisselamın etrafında toplananlara kargısının üstünde onun yani Deccal'in kanını gösterir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir tarafı karada bir tarafı da denizde olan bir şehir işittiniz mi diye sordular. Oradakiler evet deyince Resulullah şöyle buyurdu. İshak oğullarından yetmiş bin kişi bu şehre sefer düzenlemedikçe kıyamet kopmaz. Askerler şehre gelince konaklarlar. Ancak silahla savaşmazlar. Bir ok bile atmazlar. La ilahe illallah vallahu ekber derler. Bunun üzerine şehrin karşı tarafı düşer. Sonra askerler ikinci kere La ilahe illallah vallahu ekber derler. Şehrin diğer tarafı da düşer. Sonra tekrar üçüncü defa La ilahe illallahu vallahu ekber derler. Bu sefer onlara kapılar açılır. Oradan şehre giderler ve şehrin ganimetini toplarlar. Ganimetleri aralarında taksim ederlerken yanlarına bir münadi gelip Deccal çıktı diye bağırır. Askerler her şeyi bırakıp geri dönerler. Buhari ve Müslim'in rivayetlerinde Mehdi Aleyhisselam'la ilgili hadisler vardır. Bu hadisleri diğer hadis kitaplarındaki hadislerle bir araya getirdiğimizde kastedilen şahsın Mehdi Aleyhisselam olduğu gün gibi açıktır.